Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber sezon bitti. Ve şimdi e, ana hesabıma geçiyorum. Göz, yıldız puanlarımı alacağım. Tabii ki de Eren beni gıcıklık edip almadıysa. Bakıyorum. Gelmiş mi yıldız puanlarım? dört bin beş bin civarı bir şey bekliyorum.
Feel the power of music.
Gelmemiş daha. Şu an gelmesini bekliyorum. Ana o geldi buraya. İlk önce buraya geldiler. iki bin gelir mi? Yok ya, gelmez. Nereye geliyor? Yine bayağı geldi de iki bin gelmeyecek gibi gözüküyor. Yok, gelmedi. Şimdi hemen öbür hesabıma geçiyorum. Hemen direkt onu görmeliyim çünkü. Orada bayağı gelecek. üç bin belki gelir ha. Harbi söyleyeyim. üç bin dört bin gelir.
Give me a beat.
Hala gelmemiş lan burada. Allah Allah. Hmm. Niye gelmedi? Bak Eren, gider misin hesaptan? Hesaptan gider misin? Ayrılır mısın şu hesaptan? <sighs> Ayar ediyor beni ya.
Let's get this party started.
Ayar ediyor beni şu çocuk ya. Ayar ediyor beni ya. Yok, sinirli kovanı alacakmış. Zaten bir yirmi beş yaptık. Daha niye alıyorsun? Ama da bunu almayı çok düşünüyorum.
Too pretty for pain.
Bak çıldıracağım şimdi ya. Şimdi çıldıracağım ya. Git Eren git. İstemem seni, git. Ben yapacağım abi ya.
Let's get this party started.
Neyse yazacağım. Çıksın diyeceğim ya. Çıkmıyor çünkü gıcıklık ediyor ya. Çok fena gıcıklık.
Who wants some T N T?
Sadece ama sadece gıcıklık yani. Yaptığı şu an ayıp ediyor bana. Onca kastım yani.
Let's get this party started.
Yavşak.
Feel the power of music.
Haksızlık yapıyor ama. Ben bunu video dondurayım. Orada açacağım. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Başladı sonunda. Bayağı alacağım yalnız. Hayvan gibi alacağım. üç bin alırım. üç bin, dört bin o, o civarlarda bir şey alırım. Gel, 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 gel. Oh, oh, oh. Mis gibi mis. Oh, ke kebap, kebap. Oh, yarasın. Eren gerizekalısı gidip buradaki şu büyük kutuyu açmasaydı. İşte o gerizekalı gidip onu açmasaydı. Ben buradan beş yüz daha kazanırdım. Şu an Atomic El Primo'yu almış olurduk. Bay gerizekalı. Ama gidip o kutuyu açtığı için öyle bir şey yapma imkanımız olmadı. Ve hepsinden bir kupa düşmüş lan.
Watch out, here I come.
<laughs>
Let's go get him.
Niye lan bunlar? Lan bu ba bir ba muz çekiyor. Merak etme. Allah Allah. Bak önceden böyle bir şey olmadı. Çok fena düşüyordu. Oğlum bu ne lan? iki yüz kupa düşmüşüm. Önceden olsa iki bin kupa düşmüştüm var ya. Çok iyi. Vay be. Arkadaşlar çok iyi olmamış mı sizce de? Yeni şekilim mükemmel olmuş. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. <laughs> Bir kupa düşmüş oğlum. Bir kupa, bir kupa. Çok mükemmel bir şey. Çok sevinçliyim. Çok güzel şu an. Mükemmel, müptezel bir şey. Hmm. O zaman ben bunları altı yüz yaparım. Arkadaşlar bu videoda bu arada bu kadar olsun. Fazla uzatmak istemiyorum. Ee, videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.